Arkadaşlar bugün size çok güzel bir sebze yemeği tarifim var. Videoları beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar bugün size patlıcanla şöyle güzel bir yemek daha çekeceğim. Önce patlıcanları bir ayıklayın. Patlıcanlarımızı kuşbaşı doğrayacağız. Patlıcanlarımız, yemeğimiz tam böyle ekmeğe banmalık bir yemek olacak. Patlıcanlarımız hazır. Şöyle gösterelim. Bundan size efsane bir yemek çıkacak. Ne kadar bol soğan o kadar lezzet demek. Soğanlarımız da fazla kanlı olmayacak. 5 kişilik yemek yapıyorsak büyük boy patlıcandan 8 tane, küçük boy patlıcandan da 10 tane hesaplayacağız arkadaşlar. Soğanımız hazır. İçine tabandan lezzet versin diye 3 diş sarımsak doğruyoruz. Elimizde hangi biber varsa onu kullanacağız. Tabii benim önerim kapya biberden yana. Elinizde varsa mutlaka bir tane kapya biber kullanın. Biberimiz de hazır. 2 tane büyük boy soyulmuş domatesimiz var. Malzememiz bu kadar. Ocağın başına geçiyoruz. 100 gram da kıymamız var arkadaşlar. Tavamızın altını yaktık. İçine bir fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Önce bir yağımız biraz ısınsın. Yağımız ısınmaya başladı. Sesler geliyor. Hemen şöyle patlıcanı bir dökelim. Hemen bir kapak kapatıyoruz. Ara ara karıştıracağız. Arkadaşlar ocağa vuralı 3 dakika oldu. Daha ilk defa karıştırıyorum. Tekrar kapağı kapatıyorum. Bir kere daha göstereyim. Bir daha kızarttıktan sonra göstereceğim. Şu buharları görüyor musunuz? Patlıcanın içine geri çöküyor. Yumuşak bir seviyede kızarmasını sağlıyor.
Kızartma lezzetini aldırdık. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Şöyle bir daha göstereyim. Hemen tekrar tavamızı ocağa koyuyoruz. İçine yarım fincan bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Tavamızı soğutmadan soğanını döküyoruz. Soğanı şöyle bir kere karıştırıyoruz. Ocağımızı artık yüksek ateşten orta ateşe alıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Yumuşak bir şekilde soğanımızı kavuracağız. Yani birden soğanımızı yakmayacağız ki daha lezzetli, daha yumuşak olsun. Soğanımız rengini atmaya başladı. Şöyle bir göstereyim. Tam bu aşamada biberini atıyoruz. Şöyle bir kere karıştırıyoruz. Biberlerle beraber soğanları da kavurmaya devam edeceğiz. Biberlerimiz de içinde bir yumuşasın. Soğanlarımız, biberlerimiz iyice yumuşadı. Şöyle bir göstereyim. İçine 100 gram bir kıyma atıyoruz. Kıymamız ne kadar yağlı olursa yemeğimiz o kadar lezzetli olur. Bu kıymanın içinde toplanmaması için ufak bir püf noktası var, onu göstereyim. Hemen dağılır içinde arkadaşlar. İçine yarım çay bardağı bir soğuk su boşaltıyoruz. Soğuk su şimdi bunu hemen dağıtır arkadaşlar. Kapağı kapatıyoruz. 2 dakikada soğanlarla beraber kıymamızı kavuracağız. Şöyle bakın arkadaşlar. Soğanlarla beraber kıymamız da kavruldu. Kıymamızı çok fazla kurutmayacağız. 2-3 dakika kavrulsa yeterli. Sosun içine de pişeceğinden dolayı. Tam bu aşamada domatesini atıyoruz. İçine şöyle tam dolu olmayacak şekilde göstereyim. 1 yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasını domateslerin, biberlerin, kıymanın her tarafına değdireceğiz. Güzelce bir şöyle bir yayacağız yemeğin içinde. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Ortalama 2 dakika salçayla beraber hepsini bir kavuracağız. Hemen şöyle yemeği gösterelim.
Arkadaşlar buna renk vermek için, lezzet vermek için ne yapacağız? Baharat kısmında kırmızı toz biber de kullanacağız. Şimdi bu aşamada içine bir su bardağı soğuk su döküyorum. Ocağımın altını kısıyorum. Tekrar bir daha karıştırıyorum. Soğuk su salçayı daha da lezzetlendirecek. Hem de renginin daha iyi çıkmasını sağlayacak. Orta ateşte ortalama 5 dakika bunu bir kaynatacağız. 5 dakika geçti. Lezzet hem renk vermesi için şöyle tepeleme bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber atıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber atıyorum. Yarım tatlı kaşığı kimyon atıyorum. Bir çay kaşığı da karabiber atıyorum. Arkadaşlar tuzu şimdi atmayacağım. Tuzu en son atacağım. Genelde elinizden geldiği kadar yemeklerde tuzu en son kullanmaya çalışın. Burada doğranmış 4 diş sarımsağım var. Onu da atıyorum. Sıra geldi patlıcanla buluşturmaya. Sosla iyice bir karıştırıyoruz. İsterseniz bu aşamada kaynamış su da kullanabilirsiniz. Şöyle bir sosa baktım. Sos yetmez. Sebebi de bunu ortalama bir 10-15 dakika bir ne yapacağız? Pişireceğiz, kaynatacağız. İçindeki patlıcanlar şöyle iyice bir yumuşayacak. Birbirine bir lezzet geçecek. Hemen kapağı kapatıyorum. Orta ateşin altında ortalama 15 dakika bu şekilde kaynatacağız. 15 dakika geçti. Arkadaşlar hemen şöyle bir tane patlıcan alıyoruz. Patlıcanı bir kontrol ediyoruz. Eğer patlıcanımız eriyorsa, dağılıyorsa yemeğimiz pişmiş demektir. Görüyor musunuz? Eriyor da dağılıyor da bu yemeğimiz pişmiş. Tuzunu kendiniz ayarlayın. Silme bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Tuz oranını kendiniz ayarlayın. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağı kapatıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Yemeği 5 dakika bir dinlendiriyorum. Şöyle yemeğimizi bir gösterelim. Arkadaşlar hani derler ya, yeme de yanında yat. Bu yemek tam öyle oldu. Şöyle kenarından da soslu yerinden de bir alayım.
Hemen yemeğimizin tadına bakalım. Arkadaşlar yemeğin tadına baktım. İnanılmaz lezzetli. Sadece biraz tuzu az olmuş. Şu yemekten gelen sese bakın. Ne diyor? Ye beni, ye beni diyor. Yemek yerinde duramıyor. 100 gram kıymadan size efsane bir yemek oldu. Sayfamda 1800'ün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.